Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5271 sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı çözeceğiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ceza muhakemesinin nasıl yapılacağı hususundaki kurallar ile bu sürece katılan kişilerin hak, yetki ve yükümlülüklerini düzenleyen mevzuat aşağıdakilerden hangisidir? A. Ceza Muhakemesi Usul Kanunu, B. Türk Ceza Kanunu, C. Ceza Kanunu, D. Ceza Muhakemesi Kanunu, E. Ceza Muhakemesi Yönetmeliği. Cevabımız Denizli'dir. 5271 sayılı kanunun kapsamı başlıklı birinci maddesine göre bu kanun ceza muhakemesinin nasıl yapılacağı hususundaki kurallar ile bu sürece katılan kişilerin hak, yetki ve yükümlülüklerini düzenler ibaresi bulunmaktadır. Kanuna göre yetkili mercilerce suç şüphesinin öğrenilmesinden iddianamenin kabulüne kadar geçen evredir. 5271 sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre yukarıda verilen tanım hangisidir? A. Sorgulama, B. Kovuşturma, C. Soruşturma, D. Bilgi alma, E. Gizli araştırma. Cevabımız Ceyhan'dır. 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun tanımlar başlıklı ikinci maddesinin E fıkrasına göre soruşturma, kanuna göre yetkili mercilerce suç şüphesinin öğrenilmesinden iddianamenin kabulüne kadar geçen evre olarak tanımlanır. Yargılama konusu işin hükme bağlanması ve bunun kesinleşmesinden sonra maddi ve mali sorumluluk taşıyarak hükmün sonuçlarından etkilenecek veya bunlara katlanacak kişidir. 5271 sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre yukarıda verilen tanım hangisidir? A. Sanık, B. Şüpheli, C. Müdafi, D. Malen sorumlu, E. Vekil. Cevabımız Denizli'dir. 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun tanımlar başlıklı ikinci maddesinin i fıkrasına göre belirtilen kişi malen sorumludur. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda 5271 sayılı kanun hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı çözümledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sınavlara daha iyi hazırlanabilmeniz için askerisinavkitaplari.com adresimizde kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sitemizden kitaplarımızı ziyaret edebilir, sorularınız için bizlere ekranda bulunan iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.